Merhaba çocuklar. Bugün size ormanın derinliklerinde geçen çok özel bir masal anlatacağım. Hazırsanız hep birlikte ormanın müzik kutusunun büyülü dünyasına yolculuğa çıkalım. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda sessizlik hakimmiş. Kuşların cıvıltısı azalmış, hayvanlar biraz mutsuzmuş. Herkes oyun oynamak istese de ormanda ne müzik varmış ne de dans. Bir gün küçük bir sincap, büyük bir ağacın köklerinin arasında parlayan bir kutu bulmuş. Kutunun üstünde parlak desenler ve minicik yıldız şekilleri varmış. Sincap merakla kutuyu açınca içinden büyülü bir melodi yükselmiş. Birden kuşlar kanat çırpmaya, tavşanlar zıplamaya, hatta kaplumbağa bile ritim tutmaya başlamış. Ormanın sessizliği bir anda neşeye dönüşmüş. Kutunun melodisi ormana yayıldıkça tüm hayvanlar toplanmış. Ayılar davul gibi yere vurmuş, kuşlar şarkıya eşlik etmiş, tilkiler neşeyle dönerek dans etmiş. Koskoca bir festival başlamış. Ama sincap fark etmiş ki kutu ne kadar çok çalarsa o kadar hızlı sönüyormuş. Hayvanlar üzülmüş. Ya kutu biterse? Bunun üzerine Bilge Baykuş şöyle demiş: Gerçek müzik sadece bu kutuda değil, kalplerinizde. O günden sonra hayvanlar kutuyu saklamış. Ama şarkılar söylemeye, birlikte ritimler çıkarmaya başlamışlar. Kutu onlara müziği hatırlatmış ama asıl melodiyi hep birlikte üretmişler. Orman bir daha hiç sessiz kalmamış. Ve işte masalımız burada sona eriyor. Ormanın hayvanları müziğin kutuda değil, kalplerinde olduğunu öğrendiler. Unutmayın çocuklar, gerçek mutluluk şarkı söylemek ve sevdiklerinizle paylaşmaktır. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.